Merhaba arkadaşlar, ben Serdar. Bugün motor sürüyoruz. Arkadaşlar bugün yıllar sonra motor süreceğim. Önceden bir kere de olsa denemiştim. Ya çok eğlenceli. Ben bunu altı yıl önce yapmıştım. Yanımda amaçları vardı. Bir daha vardı. Artık yok. <laughs> Bugün ise altı yüzlük bir canavar süreceğiz. İşte makine burada. Şuna bak oğlum, benim kadar boyu var. Burama geliyor. Feci bir makine arkadaşlar. Bugün bunu süreceğim. Çok korkuyorum. Çok heyecanlıyım. Daha önce hiç böyle bir makine sürmedim. Hiçbir fikrim yok. Çok güçlü olduğunu biliyorum. Şimdi motorun sahibini çağırıyoruz. <laughs> Ya
Alkış.
Buğra'cığım. Hoş geldin kankam. Teşekkür ederim bize bu imkanları sağladığın için.
Hoş buldum kanka. Eyvallah kanka, her zaman.
Motorunu bana emanet ediyorsun.
Aynen öyle.
Son pişmanlık neye?
Peki bu motora bir şey olursa parasını ödememek hakkında bir konuşma yapmak istiyorum. Ben bir şeyleri imzalamak istiyorum burada. Motora bir şey olursa ben bunun parasını ödemek istemiyorum.
Çok konuşma.
Kabul ediyor musun?
Canın sağ olsun.
Teşekkür ederim. Çünkü motor düşürme imkanı çok yüksek. Bu motor kaç kilo?
iki yüz yirmi kilo kanka.
iki yüz yirmi kilo. Kaç beygir?
yüz on beygir.
yüz on beygir, iki yüz yirmi kilo. Benim arabam da yüz beygir. Ama bir ton. Yani benim arabamla... Ne oluyor lan? Aynasını kıralım mı kanka? <laughs> Arkadaşlar Buğra bu motoru altı aydır sürüyor. Zevkle kullanıyor. Aynalar kırıyor. Trafikte magandalık yapıyor.
Arabanı tararım.
Yapıyor musun öyle şeyler?
Yapıyorum. Yok kanka.
Yapıyorum diyor bir de kanka. Ayna kırdın mı lan hiç?
Yalan yok. Kırdım iki kere.
Ciddi misin?
Çok keyifli. Kaçarsan iyi.
Ben desteklemiyorum bunu arabacı olarak.
Kaçamazsan sıkıntı.
Bu arada Buğra, sen arabacılar ve motorcular hakkındaki fikrini merak ediyorum senin. Senin de araban var çünkü.
Benim de arabam var kanka ama baktığın zaman motorcular her zaman haklıdır.
Öyle mi diyorsun? Senin araban neydi?
Konu kilitli X beş.
Polat Alemdar'ım diyorsun yani. Oğlum çok ses geliyor. Burası motorcuların cenneti mi ne? Bu motor çeteleri buraya mı geliyor sürekli?
Evet.
Senin motor çeten var mı?
Boş ver.
Yani yok gibi.
Boş ver ya.
Bunlar piyasayı yapıyorlar da caddede ben sizi görüyorum.
Var yok.
Siz çok takılıyorsunuz, yapmayın.
Yorum.
<laughs> Oğlum tamam, ben kendimi hazır hissediyorum bu arada.
Tamam.
Ne kadar hazır hissetmesem de sonuçta bunu bugün burada bir şekilde hareket ettirmem lazım.
Kullanacaksın. Aynen öyle.
Modeli nedir?
Kanka iki bin altı C B R altı yüz F. Şöyle bir özelliği var. Bunu motorcular anlar. altı yüzlük makinede tek sehpası olan makine bu. Ve bundan hızlı sadece R altı var. Başka hiçbir şey bundan hızlı değil. O senelerde.
R altı hızlı mı bundan?
R altı bundan hızlı.
Buğra diyor ki Honda hayat onda.
Aynen öyle.
Oğlum fotoğraf çekiyorlar lan. Beni çeksene aga. <laughs> Daha fazla bu tarz video gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın ve halen daha da kanalıma abone değilseniz de abone olursanız çok mutlu olurum. Halen daha izleyenlerin yüzde doksanı kanala abone olmuyor. Niye abone olmuyorsunuz kanka? Bu arada daha fazla isterseniz motor sürmem büyük ihtimalle. Onu söyleyeyim. Siz yine de videoyu beğenmeyi unutmayın. Çok korkuyorum lan şu an valla. Sesini duyalım motorun ya.
Kalk kanka sen zaten yaparsın.
Ben biliyorum bir şeyler, gel. Bak tık soldan binilir. Yanlış mıyım?
Aynen öyle, doğru.
<laughs> Şeye göre.
Kanka bunu çevir.
<laughs> O çok ağır. Kanka çok ağır ya. Sese baksana, sesim geliyor mu? Alo. Zehiri aldım ben.
Harbi zehir ha.
Bu arada ekipmanlarımı giymeden beni kastı, beni motora oturttu kanka. Bu adam motorcu mu?
Pardon.
Sorguluyorum ben şu anda.
Buyurun efendim.
Ya ekipmansız motora bindirdin beni sen.
Buyurun efendim. Hemen kaskını da getiriyorum.
Ben, sen bunu yaptırdın ya gerçekten.
Aga heyecanlı mısın he?
Oğlum çok heyecanlıyım ama.
Sen süremezsin. İnşallah düşersin.
Gülerim ben de yani.
Ama bacağıma düşerse bacağımın ezilme ihtimalini...
Serdar sus, çenen yayını sikeceğim.
Biraz yüksek kanka, iki yüz yirmi kilo olduğu için.
Oğlum iki yüz kilo bacağıma düşecek. Ekipmanlarımızı giyiyoruz. Oğlum kalbim çok hızlandı.
Kanka normal.
Yemin ediyorum kalbim çok hızlandı. Ses.
Ben bir hafta bilmiyorum, benim de kalbim hızlanabilir.
Şu anda var ya altıma sıçıyorum.
Önünü kapa kardeşim. Bak
Kapalı ya.
Yok yok.
cırt cırtları.
Yakıştı mı lan?
Fena oldun he.
on numara yakıştı.
Oğlum sırtımda sanki bir rüzgarlık bir şey var gibi. O ne?
Kanka o koruma işte. Düşersen sırt üstü aynen.
Demir mi o? Ben motorcuyum ama. Tekrardan biniyoruz ve işlemleri uyguluyorum şimdi. Araba kullanmayı zaten biliyorum. Arabayla aynı sistem. Sadece vitesi biraz arttırmak zor oluyor. Şu anda vites birde. Onu görebiliyorum burada bak. Burada bir şey yazmıyorsa birdedir değil mi?
Aynen öyle.
Ben gidiyorum. Ben gaz vereyim mi? Sen bana bunu söyle.
Kanka az gaz ver. Elin debriyajdayken gaz verirsen daha yani gidersin, daha rahat gidersin.
Tamam hadi.
Çok gaz verdi. Çok gaz verdi.
Gidiyorum lan.
Durmak istediğinde arka frenle debriyaja basılı tut.
Oğlum. Ee, gayet gidebiliyorum ben.
Ne?
Bunu yapabiliyorum zaten.
Çok rahat kanka, yaparsın.
Gaz vermeni nasıl ayarlayacağım? Çok gaz veriyorum.
Çok gaz vermeyiz. Parmağını çok ince oynatacaksın kanka.
Şu mu?
Heh.
Oğlum çok fazla.
Çok fazla kanka, altı yüz makine bunun gaz tepkimesi çok hızlı.
Bir dakika ayarlayacağım onu.
Ya şu anki olduğum viteste ben yüz yirmi bir görüyorum.
Ne? Ne diyorsun oğlum sen?
Birinci viteste.
Bir dakika lan oğlum bunu nasıl söylemezsin ya? Şaka yapmıyorsun değil mi? Birinci viteste yüz yirmi ne oğlum? Ben bir kere daha deneyeceğim, biraz gaz vereceğim bu sefer.
Ver kanka.
Böyle olmam değil mi? Oğlum gidiyorum la ben. Ben bu işi biliyormuşum lan. <laughs> Oğlum çok iyi lan, al.
Ona niye basıp tutuyor? Elektriği vermeye çalışıyor.
Ne oluyor?
Motoru niye elektriği veriyor?
Onun elim oradaymış. Ne oldu şimdi?
Buna basarsa bir şey olmaz. Ama sürekli basılı tutma. Marş motorunu yersin.
Elim orada kalmış. Hissetmedim. Oğlum çok zevkli lan bu. Ben bir tur daha atayım mı? Oğlum niye böyle bu kadar basit geldi bana? Benim motorum mu kolay?
Parkur yapsın abi. Bir şeyler yapsın ya.
Ne yapayım? Ön mü kaldırayım a**ayım? Ne yapmamı istiyorsun kanka?
Sadece oğlum.
Ne <laughs> istiyor benden?
Osurayım mı, ne yapayım? Bırak bir şey yap.
Ne?
Öyle.
Hafif böyle sağa sola at kendini.
Kanka imkansız, düşerim.
Evet abi.
Kanka düşmezsin, motor dengesini sağlıyor. Rahat ol.
Hadi ben kay ben kaçtım beyler, Allah'a emanet.
Sen boyun uzun. Boyun uzun bak. Çok gaz verme. Heh.
Gaza geliyor hemen ama.
Oğlum bayağı bayağı çözdüm ben bu işi. Oğlum bayağı iyi lan.
Kanka basit motor.
Eski motorlar daha basit.
Bir de ben Buğra'nın sürüşünü görmek istiyorum açıkçası. Kanka yapabiliyor muyum? Ben bu motoru sürebilir miyim?
Yapıyorsun on numara.
Ne kadar uğraşsam sürerim.
Sürersin. Kanka şöyle bir, bir hafta falan böyle tur atsa sen bununla sahile inersin.
Kanka yemin ediyorum motor alacağım galiba ben. Çok ciddiyim kanka. Bak hissini anlatamam. Gaza şöyle dokunuyorum direkt.
Atıyor kanka.
Aşırı zevkli ya.
Öyle.
Aşırı zevkli.
Tam bir çok iyi.
Yakıştı mı lan?
Vallahi yakıştı.
Harbi on numara.
Doğru söyle. O motor mu
Vallahi yakıştı.
Harbi yakıştı kanka.
Yemin ederim çok iyi.
alıyoruz lan yoksa biz?
E tabi ilk motor olarak altı yüz F alma da cenazene gelmeyelim.
Niye? Sen aldın.
Şu an canım helva istemiyor kanka.
Sen almadın mı?
Ben ilk motorum değil kanka, bu benim üçüncü motorum. Direkt buna çıkarsan ananın dualarıyla yaşarsın.
İlk motorun neydi? Sen sen anlatsana ilk motor.
Benim ilk motorum R S iki yüzdü kanka. Herkesin başlangıç motorudur A B S'li.
Tamam.
Bunlara A B S'li olması lazım.
O zaman sen de R S iki yüz alacaksın.
Tamam ben R S iki yüz alıyorum o zaman.
R S iki yüz çok uygundur.
Bana o bir sen sür bakayım burada ama bak. Burada ne kadar sürebilirsin zaten onu bir tartışalım. Benden daha iyi sürebilir misin? <laughs>
Ön kaldıracak göreceksin ama.
Ön kaldırmaz bura.
Kaldıramıyorum.
He.
Kaldırmaz değil.
Bu motor bu arada ön kaldırır bence. Net.
Çok rahat kaldırır.
Net kaldırır. Bir de bu sürsün bakalım. Şovunu yapma lan, ben de yaparım onu abi. Oğlum çok zevkli ya. Sürmek istiyor mu lan? Bak kendine güveniyorsan düşüreceğim falan filan dersen. Onu...
Yaparsın kanka, ben sana güveniyorum. Sende o potansiyel var.
Bak. Sürmek sürmek istiyor mu istemiyor mu?
Bir deneyeyim lan.
Bir dene lan hadi lan.
Dene kanka.
Bak çok istiyorum ben. Onun gözündeki ifadeden aldım. Çok hızlı öğrendim ya. Biraz da Tufi denesin arkadaşlar. Ya bu motor işi çok zevkli kanka bu. Motorun verdiği ses köp.
Köpürtmesi anlayamazsın.
Bir kere otur ya.
Bu kadar hızlı bir şey o bilmem.
Kendini kas.
Arkama bin. Ama arkama binsin.
Hayır oğlum hayır ya.
Ama arkama binsin.
Olur kanka bilsin.
Bu kadar da hızlı değil kanka.
La yok ne olacak
Ama arkama binsin kanka.
Bu ka- kanka hayır.
kanka, burada gidip geliyor.
Oo ne oluyor lan? Şov yapıyor aga.
Sahile beklerim, böyle teker kaldırmayla olmaz. Öyle olmaz.
O kadar yani. Biz de otoban faresiydik zamanında. Ne oldu, gerildin mi lan?
Fena gerildim lan.
Açtım kanka. Debriyaja basılı tut. Yavaş yavaş debriyajı bırak, zaten gördün.
Test birde mi?
Aşağı bak sen. Ben de öğretiyorum bak.
Bir bir. Bir bir. Ben birde bıraktım.
Tamam. Lan yavaş.
Stop. Normal. Çok normal kanka.
Tamam olur mu öyle şeyler Tufi?
Çok
<laughs>
Olur mu öyle şeyler?
normal kanka.
Mal, mal gerizekalı mal.
Ezik seni. Seni ezik aşağılamadım gel abi.
Lan sus lan.
Mal gerizekalı.
<laughs>
Şaka kanka. Şaka yaptık.
Oğlum utanma lan tamam.
Yavaş kanka öyle değil.
Çok gazı verme. Sakin.
Fren sağ, sağ ayağın fren.
Debriyaja basılı tut kanka. Debriyajı sık.
Sık, fren, arka fren.
Sık debriyajı. Ön fren de olur.
Dur artık amına.
<laughs> Maganda. İlk sürüşte maganda.
Ben bu ön fren sistemini altın elbiseli adamdan yavaşça limon sıkarmış gibi öğrendim.
Aynen bu adam.
Yavaş yavaş sıkıyor.
Bu adam biliyor.
Bu arada, bu arada gel, altın elbise adama respekt var burada beyler.
Bu adam yapıyor bu sporu.
Bunu es geçemeyiz.
Bu adam işini biliyor.
Herkes görüyor kanka işte. Herkes benden yavaş olduğu için görüyorlar. Altın elbise adamı unutturmuyoruz.
Herkes altın hesabını görüyor ve ona saygı duyuyoruz.
Aynen öyle. Basit kanka, siz motoru çok büyütüyorsunuz gözünüzde.
Uy. Ya ama makine çok büyük.
Vallahi bak. Makine büyük, göz korkutuyor ama mekanik aynı kanka.
Bu arada cidden ego olarak söylemiyorum ama bu makineyi böyle süren çok fazla kişi yoktur bir seferde.
Aa, yok.
Bizim yatkınlığımız var Tufi.
Kanka ben zamanında şey sürdüm. Neydi? C X R iki yüz elli R sürmüştüm.
Hı hı. Hı hı.
iki yüz ellilik de ama bu bambaşkaymış lan.
Kanka bu altı yüzlük. Bu altı yüzlüklerin babası.
Ya onun gaz tepkimesiyle bunun arasında var ya dağlar kadar fark var.
Çok zevkliydi.
Var kanka.
Ama arkama geliyor musun, gelmiyor musun?
Hayır kanka gelmiyorum.
Kan gelmiyorum diyor arkama ya.
Ya oğlum gelsene.
Gelmiyorum ya. Oğlum ben buna mı güveneceğim amına koyayım? Hadi lan.
Bana gel.
Daha korkunç ama.
Oğlum bu adamın arkasına binmeyin.
Biri hiç tecrübesiz, biri full tecrübeli ama. Ortası yok bilmem ben.
O zaman ben bir ekipmanları bir kere daha giyeyim. Bir tur daha atayım. Arkadaşlar şu anda son bir kez sürmek istiyorum. Deniz Servan gibi yapacağım. İzleyin lan şimdi. Motoru açtık.
Aynen. Şey döndü.
Bunu açtık.
Aynen öyle. Debriyajı basılı tuttum.
Ben bir yavaştan gideyim.
Yolun açık olsun.
<laughs> Bu ne oğlum? Bu motorun bir üst seviyesi zaten, benim ehliyetim yok. Burada da daha yüksek hızlara çıkamam.
Aynen öyle.
O...
Trafiğe kapalı alanda çekiyoruz arkadaşlar.
Yani.
Etrafa bakabilirsiniz.
Şu anda benim eğitimim tamamlandı. Bu şekilde bitti eğitimim.
Aynen öyle. Başlangıç eğitimi bitti.
Ya bundan sonrasında artık ehliyetimi alırsam eğer A iki, ondan sonra devam edebiliriz. Ben son bir kez bu adamın artçısı olmak istiyorum birader. Bunu başarabilir miyiz?
Tamam kanka. Başarırız.
Şurada bir gazlarız.
Tamam.
Sen gruplara baktın mı?
Bak sıkıntı yok.
Arkadaşlara adam gönderdi, tamam.
Sıkıntı yok. <laughs> Sıkıntı yok.
Şehirime verimi yoksa Kartal sahil bizi bekler.
Yok, çevre falan yok. Rahatız.
Zaten biliyorsunuz arkadaşlar, mahallenin abi. Ben abi.
Ben bizim gibi abiyiz.
Ben o zaman ceketi veriyorum.
Saygısızlık olmasın. Ceketimi çıkart.
Bu videoda böyle oldu arkadaşlar. Buğra'ya çok teşekkür ederim geldiği için de tekrardan kankam.
Önemli değil kankam. Her zaman.
Bize güvendiğin için bile çok teşekkür ederim.
Önemli değil kanka. Her zaman.
Bana öyle bakma.
Güvenmek bile önemli çünkü.
Kesinlikle. Dostum. Kaç senelik arkadaşım, sıkıntı yok.
<laughs> Eyvallah cansın, teşekkür ederim kankam.
Vallahi adam bak beni ilk defa gördü, bana bile verdi motoru.
Eyvallah.
Heh, öyle bir öyle bir güven yani.
Helal olsun.
Eyvallah.
Adamsın.
Eyvallah kankam. Sağ olun.
Daha fazla bu tarz video gelmesini istiyorsanız burada da güzel içerikler var. Belki buraya güzel bir şeyler yapabiliriz.
<laughs> Olabilir.
Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay. Son kez motora bineceğiz ve gazlayacağız. Ve motora binmemem gerektiğini bana gösterecek. Herkes motor sürecek diye bir şey yok birader. Bazen de artçı olursun. Kanka yine de çok abartmayalım.
Tamam kanka.
Ya, tabii ki de, tabii ki de. Ananı avradını.
Kettir baba, at vites.